Zeki.
Ali Mustafa geldi. Mustafa abi geldi. Zeki de geldi.
İyi. Heh. Orkan'ın anahtarı da gitti. Orkan'ın içindeydi bomba.
Maymuncuklar.
Var. Bende var iki tane.
Ben
Abi ben de atayım, ne olur ne olmaz. Aa,
Yok yok, gitmedi gitmedi, oyun atmadı beni, oyun atmadı beni. Tamam.
Abi ya çıktı polisin biri.
Al işte.
7 tane şu an polis.
Çabuk, belki çıkmamış görülür abi. Zeki.
Yok ki yaptığı yerlerde.
Efendim.
Gidiyorum ben. Bekle, bombayı patlatmaya gidiyorum.
Git abi, git bir dene.
Yazın burada.
1, 4, 5.
İneyim lan ben de. Ben MK18 var bende, indim ben.
Abi nerede bu kasa ya?
Batu bin.
Ben şu an girersem katılabilir miyim şey?
Evet.
Tamam şimdi yapayım mı işte?
Yap.
Yap.
Yapıyorum.
Yap. Şu polisler çıktı.
Yap. Zaman devrede.
Oo. Haydi hayırlısı. Yaklaşayım mı sana doğru?
Abi indikleri yeri hemen spot.
Bankanın içinde adam kaldı mı bizde?
Yok. Ama biz gidiyoruz yani şu an bankanın dibindeyiz.
Abi ben bakıyorum da adam çatıda adam yok gibi.
Bir taraftan silah sesi geldi.
Kubi şey verdi, kontak verdi Kubi.
Abi güneybatıdan silah sesleri geliyor.
Yardım!
Helal. Abi iki yok, bir kişi indirdim.
Sabahtan beri sıkıyor adamlar lan.
Oğlum.
Lan duymuyor musun?
Daha yeni konuştum.
Abi koşarken nasıl konuşuyor?
Tamam.
Mustafa abi neredesin?
Açık. Bekliyorlar mıdır sence?
Bekliyorlardır tabii.
Evet.
Çıkarsam direkt ölür müyüm? Evet.
Evet.
Bana sıkıyor. Abi nereden sıkıyor bana ya? Anlamıyorum ki.
Bankanın içinden oldu. Şu an tam 44 sana bakıyor. Tam 44'ten sana bakıyor.
Evet.
Gördüm. Bana bakıyor.
Onun dürbünle iş yok ya.
Birader adam kafamı çıkartmama izin vermiyor ki.
Şu an iki polis de sana bakıyor onlar.
Gördüm abi.
44 ve 30.
Yürüyor, hareket ediyor. Evet. 44 bana bakıyor.
Furkan 34 yönüne bir ateş versene.
Spotlandı adam.
Spotlandı abi, güncel 33.
Bana mı?
Abi vurdu be. Bu kadar ya.
Evet.
Dikkat.
Güzel. Ben hemen mesaj atıyorum.
Bitti mi diye.
Yep.
Bir dakika, iki tane spot Dikkat edin.
Tek kurşun abi,
Başkomiser Mesaj yaz.
mk18.
Hayır.
Kati.
Abi hala yerinizde durun.
Sence ne olabilir?
Aynen.
Kati
Almayın abi.
Gen adamları ben ta 3 kilometre arkada bırakıp hepsi koşa koşa.
Abi cevap vermeyecek mi polisler ya? Beyler çok dibimden geliyorsunuz.
Abi içeri giriş yapalım.
Adam vardır vermiyorlarsa.
Ben kendimi şey yapıyorum. Zaten şu an.
Abi içeri giriş yapalım.
Abi o zaman ölmeyen biri mi var?
Emre'yi vurdunuz mu siz? Polis Emre.
Evet.
Tamam.
Alper giriş yapalım.
Ben giriyorum.
Bakın Umut öldü, Emre öldü, Furkan öldü, Mert öldü,
Mert.
Garip öldü.
Kartal öldü.
Garip öldü,
Oktay
Kartal öldü.
Kartal öldü, Oktay öldü, Şafak,
Oktay öldü.
Ne?
Şafak.
Şafak. Şafak kim lan?
Abi sonradan girmiş olanlar da var.
Şafak, Kaan, Pargalı. Bunlar sonradan girenler sanırsın.
Yo, Pargalı sonradan girmedi. Pargalı biz daha benzinliği soyarken oyundaydı.
Ah 10 gün çok yakınmışsın, korktum lan.
Oğlum dikkat edin, şeye falan yapmış olabilirler.
Sıkıntı yok.
Şey,
O çukura.
Çukur dediğiniz.
Çatının üzerinde bir tane çukur var.
Çatı çukur.
Abi onları temizledim
Abi bunlar niye cevap vermiyor bana ya?
Çukurlarda adamlar var.
Git.
Hepsini vurdum.
Gitmiş olsa mecburi cevap vermek zorunda Dağılın.
İyi tabi.
Sola doğru.
Valla içeri girersen patlar.
Abi doldu bu. Muaf doldu.
Toolkit'i olan bana versin. Ya, bunu da
Evet. Helikopteri kilitleyeyim de.
Abi şimdi bir külçe altın ne kadar ediyor?
Beyler, beyler.
Aynen abi üstünde.
Helikoptere yaklaşın. Herkes helikoptere yaklaşsın.
Anahtar versene.
Bana doğru yaklaşın da helikopterin anahtarını vereyim.
Geliyorum. Geliyorum.
Abi dikkat edin.
Geldim.
Birbirinize çarpmayın helikopterler.
Abi ben çatıştığım için gelemeyeceğim oraya.
İki huron. Muafmış.
Bir nereden?
Abi yeşil helikopter çok uzak gitti ya.
Tamam. Sen doldur, ben de koyacağım hadi.
Ömer anahtarı ver Ömer.
Yavuz, çabuk.
Tamam.
Abi çok güzel oldu ha burası. Git abi azıcık uzaklaşır mısın abi?
Sana doğru. Benim haritamda spotlandı.
Lan aracı açamıyorum.
Helikopterin şeyini verelim ki şu anahtarı.
Pilot anahtar yapsana pilot.
Bak spot attım, buradan sana doğru bakıyor.
Kubilay sağ olasın canım.
Ha şu an hareket ediyor. Şu an gayet hareket ediyor.
Bineceğim bekle, binmedim. Beyler DRC'm yok diye binemiyorum.
Muhakkak doldu mu?
Abi kendi helikopterimi 6 tane alabildim. Bir tane üstümde kaldı.
Bu helikopter kalkacaksa kalksın.
Ha, nereye gidiyorsun? Hangi kuyumcu?
Benim eve gelin abi. Benim olduğum yere.
Yağız kaldır. Arka kapıyı da aç da ateş edebilelim.
Ben bu bölgede 500 metredeyim.
Tamam geliyorum.
Abi var ya azıcık biraz daha sabır.